Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah azim ellezi la ilahe illa huve hayyul kayyum ve etubu ileyhi. Estağfirullah azim ellezi la ilahe illa huve hayyul kayyum ve etubu ileyhi. Estağfirullah azim ellezi la ilahe illa huve hayyul kayyum ve etubu ileyhi. El feslul evvel min mukaddimetin fi şey'in min fedail evliyai ve salihine vel fukarai vel mesakine lima ca'e bihi el Kur'anu vel ehbaru vel asaru. İşte bizim vaizimizin konusu işte Allah dostların faziletleri, salih insanların faziletleri, fakir ve miskinin faziletleri ve onların hakkındaki ayet, hadisler ve eserler. Kâle azze min kailin feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve salihîne ve hasune ulâike rafîkâ. İşte Allahu Teala Nisa suresi 69. ayetinde Allah dostların hakkında, salih insanların hakkında şöyle buyuruyor. فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. İşte kim ki onlarla beraber olursa kıyamet gününde Allahu Teala onları nimetlendirir. Peygamberlerle, sıddıkınlerle, şehitlerle, salih insanlarla. Yine Allahu Teala buyuruyor ve hasune ulaike rafika. İşte bunlar ne güzel komşulardır. Gerçekten öyle. Kıyamet gününde peygamberlere, sıddıkınlere, şehitlere, salihlere komşu olmak onlardan daha güzel bir şey yoktur. İşte kim ki dünyada Allah dostlarıyla beraber olursa, salih insanlarla beraber olursa, iyi insanlarla beraber olursa, kıyamet gününde onlar işte peygamberlere, şehitlere, sıddıkınlere, salih insanlara komşu olur.
Yine Allahu Teala buyuruyor: Ricalun sedaku ma ahadullah aleyhi. Ahzab suresi 23. ayetinde. Onlar öyle erkeklerdir ki Allah'a söz verdiklerini kendi sözün üzerine duruyorlar. İşte Allah dostları öyledir. Onlara Allah söz verdikleri zaman kendi sözün üzerine duruyorlar. Onlar öyle erkeklerdir. İşte öyle insanlarla beraber olmak inşallah kıyamet gününde onlara komşu olurlar. <clears throat> İşte Allah dostların sayısızca Allah dostları vardır yeryüzünde. İşte o sayısızca Allah dostların içerisinde 500 tane seçmedir. O 500'lerin içerisinde de seçmeler vardır. Onların içerisinde 300'ler vardır, 70'ler vardır, 40'lar vardır, 7'ler vardır, 3 vardır, 1 vardır. Ruye an Enes bin Malik radıyallahu anhu enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle budelâ'l ümmeti erbe'une. İşte Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Benim ümmetim, yani Allah dostların sıfattaki olan 40'lar, onların ismi Büdela diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. İsna aşere ve aşrune bişami ve semaniyete aşere bil Arab. İşte o dediğimiz 40'lar, Allah dostları, Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor, 12 kişi Şam'da olur. Yani Suriye'de Şam'da olur. Geri kalanı da Irak'ta olur. Kullema mate minhum vahidun ebdelahu mekanen ahere ve iza ca'el emru kubidu. Eğer 40'lardan biri dünyanı değiştirirse, vefat ederse diğer Allah dostlarından biri oraya atanıyor. Ve ruviye an İbn Mes'ud radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurmuştur. İnne lillahi tebâreke ve teâlâ fil erdi selâse mi'ete kulûbun ala kalbi Adem aleyhisselam. İşte Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Benim ümmetim 300 kişi, yani Allah dostların içerisinde 300 kişi, Allah-u Teala onları Hazreti Adem aleyhissalatu vesselamın ahlakı üzerine yaratılmıştır.
Ve erbe'une kulubuhum ala kalbi Musa aleyhisselam. O dediğimiz 40'lar Allahu Teala onların kalbi de Musa aleyhisselamın kalbi üzerine yaratılmıştır. Ve lehu seb'un kulubuhum ala kalbi İbrahim aleyhisselam. O 500'lerin içerisinde de 7 kişi seçme vardır. O 7 kişi de Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ın kalbi üzerinde onları yaratmıştır. Ve lehu hamsetun kulubuhum ala kalbi Cibrail Aleyhisselam. İşte o 500'lerin içerisinde o 5 tane de seçme vardır. Onlar da Allahu Teala Cibrail Aleyhisselam'ın ahlakın üzerinde yaratılmıştır. Fe iza matel vahidu ebdelallahu mekânehu min selasetin. O bir dediğimiz zaman, yani yeryüzünde sayısızca Allah dostları vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Bu sayısızca Allah dostların içerisinde 500 tane seçmedir. <clears throat> O 500'ün içerisinde de bir tane seçmedir. O bütün Allah dostların üstüdür. O vefat ettiği zaman, dünyanı değiştirdiği zaman üçlerde Allahu Teala biri oradan atanıyor. Evet. Ve izâ mâte selâsen, eğer üçlerde biri vefat ederse beşlerde Allahu Teala biri üçlerin oraya atanıyor. Ve izâ mâte hamsen ebdelallahu mekânehu min seb'ati. O beşlerden biri vefat ederse yedilerden Allahu Teala biri oraya seçiyor. O yedilerin sıfatı da Seyyar-ı Seb'a deniliyor. Seyyar-ı Seb'a Allahu Teala öyle bir güç onlara veriyor ki yeryüzüne, dünyanın doğusundan tut batısına kadar, güneysinden kuzeysine kadar Allahu Teala bütün yetki onlara veriyor. Yani bir askeriye nasıl kendi mıntıkasında devre atıyor, o devrede herhangi bir şey olursa kendi komutanına bildiriyor. İşte Seyyar-ı Seb'a'da Allahu Teala öyle bir güç onlara vermiş ki dünyanın doğusundan tut batısına, kuzeysinden tut güneyine, her tarafına işte devre atıyorlar. Yeryüzündeki bütün olaylara muvafık oluyorlar. O bilgileri alıp Kutbül Ferd'e aktarıyorlar. Yani o 500'lerin içerisindeki olan bir kişi bütün dünyadaki bilgileri ona bildiriyorlar. Aynı ana haber merkezi gibi. <clears throat> Ve ize mate mine selaseti ebdelallahu mekane minel ameti. Eğer o 300'lerden biri vefat ederse dünya genelindeki am olan Allah dostlarından biri o 300'lere atanıyor. <clears throat> <clears throat> Ve zükire ba'duhum Azazil ve lem yezkur Musa ve ceale mekânehu İbrahim ve mekâne İbrahim ve mekâne Cibrail ve mekâne Mikail İsrafil ve mekâne İsrafil Azrail salavatullahi aleyhim ecmaîn. İşte Allah-u Teala o dostları bazenleri Adem Aleyhisselam'ın kalbin üzerinde yaratmış, bazenleri Musa Aleyhisselam'ın kalbin üzerine yaratmış, bazenleri Cibrail Aleyhisselam'ın kalbi üzerinde yaratmış, bazenleri Esrafil, bazenleri Azrail. Vel vahidu mezkurun fi hazel hadis huve kutbun ve huve gavsun. İşte o 500'lerin içerisinde tek bir kişi seçilen o kutuptur. Yani zamanın kutbudur. Zamanın gavsıdır. Gavslar çoktur. Gavs bir sıfattır. Gavs demek yardımcı demektir. Himmet sahibi olan kişi demektir. Ama zamanın gavsı bir tanedir. Gavslar çoktur ama zamanın gavsı birdir. İşte o da Kutbül Fert'tir. Yani bütün Allah dostların içerisinde bir kişidir. İşte o Ebu Yezid-i Bestami radıyallahu teala anhu buyuruyor. Diyor Kutbül Fert oturduğu yerde onun bir ervahı Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın Ravde-i Mütehhere'nin oradadır. Onun bir ruhaniyeti de Allah'ın arşındadır. Yeryüzündeki olan bütün bilgileri o Allah dostları Ravde-i Mütehhere'nin oradaki ruhaniyete bildiriyor. O da gerçek Kutbül Fert canlı olarak neredeyse orada o bütün bilgileri o Kutbül Fert'e aktarıyor. Yeryüzündeki olan ervah, yeryüzündeki olan bütün bilgileri Kutbül Fert canlı olarak neredeyse o bütün bilgileri Kutbül Fert'e aktarıyor. İşte Kutbül Fert o kadar Allah-u Teala onu yüceltmiş. Bütün Müslümanların içerisinde, bütün Müslümanların içerisindeki Allah dostların içerisinden seçilen tek bir kişidir. Onun bütün dünyada haberdardır. <clears throat> Örnek diyelim ki bir ana merkezi, onun bir habercisi, örnek Türkiye bir dünya olarak bilelim. İşte bir ana merkez haberi, Türkiye'nin 81 tane ili vardır veya 100 tane ili vardır. Her bir ilde bir haberci vardır. O ilde herhangi bir olay olursa, bir sorun olursa o hemen ne yapar? Ana merkez haberine canlı olarak bağlantı yapar, oraya haber verir.
İşte Kutbul Ferd dünyada ana merkez haberi gibi bir yayın gibidir. O orada duruyor. Dünyada bu olan Allah dostları her biri bir yerde görevlidir. Yeryüzündeki olan bütün olaylar, bilgiler, herkes ne varsa aldığı bilgileri Kutbul Ferd'e aktarır. Ama işte onlar Allah dostlarıdır. İşte kim ki onlarla beraber olursa kıyamet gününde Allahu Teala onları peygamberlerle, sıddıkınlerle, şehitlerle, salihlerle nimetlendirir. Allahu Teala kıyamet gününde onları onlara komşu yapar. İşte diyor muhabbet nedir? Aşk nedir? Allah yolundaki muhabbet, Allah yolundaki aşk. İşte diyor muhabbet bir meyldir. Etteb'u ila şeyin likevnihi lezizen indel muhibbi. Yani muhabbet sevdiği kişiye bir meyildir, bir aşktır, bir lezzettir, bir muhabbettir. Ve kâle Yahya bin Me'az es-sebrul muhibbine eşeddü sebru zahidine. Muhibbinlerin sabrı işte sofilerin sabrından daha çok zordur. <coughs> E'lem ennel muhibbine ala selaseti aksamın. İşte Allah'a muhabbet üç çeşit üzeridir. Avamın ve havasın ve havasıl havası. Bir de avam var. Bütün insanlar Allah'ı seviyor. Herkes Allah'ı seviyor. İşte Allah'a muhabbet üçe ayrılıyor. Bütün dünyada ne kadar Müslümanlar varsa herkes Allah'ı seviyor. Dinsizler de Allah'ı seviyor. Dini olmayan da Allah'ı seviyorlar. El kitap da Allah'ı seviyorlar. Herkes Allah'ı seviyor. Ama Allah'ın sevgisi, Allah'ın muhabbeti üçe ayrılıyor. Biri avam muhabbetidir. Avam dediğimiz zaman bütün insanlar Allah'ı seviyor. Allah'ı sevmeyen hiçbir insan yoktur. Vel havasi. Bir de havaslar vardır. Onlar da manevi sıfatlardan bir sıfattır. Bir de ve havasıl havası vardır. Bu da üçüncü işte muhabbet de havasın havasların muhabbetidir. فَأَمَّا الْعَوَامُ فَمُحَبَّتُمْ لَهُ تَعَالَى لِوُفُورِ الْإِحْسَانِ. İşte bütün avamın Allah'a muhabbeti, işte Allah'tan Allahu Teala onlara ihsan yaptıkları zaman Allah'ı seviyorlar. Ve emmel havasu fe muhabbetehum haliseten aniş şevaibi.
İşte havas ehli olan insanlar, onların muhabbeti Allah'a vardır. Hiçbir şevahit olmadan. Ve emmel havasıl havasi fe muhabbetem ibarete an teaşşuki. İşte havasıl havası olan insanlar, manevi sıfat olanlar, onlar Allah'a aşıktırlar. <clears throat> İşte aşk nedir? Allah'a muhabbet dedik üçe ayrılıyor. Biri avamın muhabbetidir, ikincisi havasların muhabbetidir, üçüncüsü havasıl havasın muhabbetidir. İşte üçüncüsü en güzel muhabbet havasıl havasın muhabbetidir. Bunlar Allah dostlarıdır. Havasıl havası onların öz mertebe sıfatlarından bir sıfattır. Onlar Allah'a aşıktırlar. Aşk nedir? Feve incizabul kalbi ila müşahedeti feli mahbuben. Aşk işte kalbi cezbediyor. Aşk kendi mahşukuna aşık oluyor. Ve yukalu huve narullahi iştegalaha. O aşk Allah'ın açtığı kalpte bir ateş gibidir. Allah için o kalp yanıyor. Allah'a aşık olan kalp Allah için yanıyor. Fi kulubil evliyai. O aşk ancak Allah dostlarının kalbinden oluyor. Herkesin kalbinde olamaz. Herkes Allah'a aşık olamaz. Allah'a aşık olanlar, onların kalbi yanıyor. Allah için. Hatta yahriku bi ma fi kulubihim. Kalpteki olanı Allah'ın aşkı her şeyi yakıyor. Hatta inne raculen min ehlil besreti beka li şevki hatta zehebe aynahu. İşte diyor ki Besra'da bir adam öyle Allah'a aşık olmuş ki Allah'ın aşkında ağlıya ağlıya her iki gözü de kör olmuştur. Sümme kâle ilahi meta ila elkâke fe bi izzetike. Azizzallah.
Kale İbrahim bin Edhem, Edhem oğlu İbrahim işte diyor deheltu cebel Lübnan. Diyor ben Lübnan dağlarına gittim. Feizen ene bişabın. Diyor bir genci gördüm. Kaimen. Yekulu ya men kalbi lehu hadimetun ve şevki ileyhi şedidin meta elkake. İşte İbrahim bin Edhem diyor ki ben Lübnan dağlarına gittim. Baktım ki bir genç ayakta sesleniyor. Ya Rabbi, ben sana hadimim, benim kalbim sana hizmetçidir, kalbim sana aşıktır. Ne zaman sana kavuşurum diyor. Fekultu rahimekallah ma alametu hubbullahi. İbrahim Edhem ona soruyor. Diyor Allah'ın rahmeti senin üzerinde olsun. Allah'ın muhabbetin alameti nedir diyor. Kale hubbu zikri. Kim ki Allah'ın zikrini severse o Allah'a muhabbettir. Kim ki Allah'ın anlatını, Allah'ın zikrini severse o Allah'ı seviyor. Kultu fema alametul müştaki. Sordum aşıkların alameti nedir? Kale la yensahu fi kulli halin. İşte diyor Allah'a aşık olan bir insan hiçbir zaman Allah'ı unutmuyor. Her zaman Allah'ı zikrediyor.
Ama biz Sadat-ı Nakşibendilere baktığımız zaman gerçekten onlar Allah'a aşıktırlar. Gerçekten onlar Allah'a muhabbetleri vardır. Onlar her zaman Allah'ı anlatıyorlar. Onlar her yerde Allah'ı zikrediyorlar. Onlar nerede olursa olsa kalpleri hep Allah, Allah, Allah diye zikir ediyorlar. Onlar yerken, içerken, gezerken, çalışırken ama kalpleri hiçbir zaman Allah'tan ayrılmıyorlar. Onların kalpleri hep Allah, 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 Allah diye zikir ediyorlar. İşte gerek bizler de elimize geldiği kadar onların ahlakıyla kendimizi ahlaklandırmak lazım. İşte Sadat-ı Nakşibendilere baktığımız zaman birileri gelip onlara sofi oldukları zaman Allah'ın lafzının zikri onlara veriyorlar. Onlar günlük olarak 5000 Allah'ın zikrini, Allah'ın lafzının zikrini çekiyorlar. Eğer birileri günlük olarak 5000 Allah, Allah, Allah diye zikir ediyorsa o Allah'ı seviyordur demektir. Ama Sadatların sofilerine baktığımız zaman 5000 çekenler vardı, 7000 çekenler vardı, 13.000 çekenler vardı, nefi ispat çekenler vardı, letaif çekenler vardı. Tabii ki bunlar Allah'ı seviyorlar. Bunlar Allah'ın sevgisinin alametleridir. Bunlar Allah'ın muhabbetin alametleridir ki hiçbir zaman Allah'ı unutmuyorlar. Allah'ın lafzını kendi kalbinden taşıyorlar. Beyninden taşıyorlar. Hatta Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu teala anhu diyor, ben Allah'ın lafzı kalbimde yazmışım. Allah'tan başka hiçbir şey kalbimden yoktur. Hatta ben dilime de Allah'ın lafzını yazmışım. Dilim Allah'tan başka hiçbir şey anlatmıyor. Hatta diyor ben elim üzerinde de Allah'ın lafzını yazmışım. Hep Allah'ın lafzına nazar ediyorum. Başka yerlere nazar etmemek için. Benim her şeyim Allah, Allah, Allah diye zikir ediyor. İşte böyle insanlarla beraber olmak en büyük nimettir. Tabii ki bizler onlar kadar olamayız. Ama onların cemaatinden bulunmak büyük bir nimettir. Onlarla tanışmak büyük bir nimettir. Onlarla beraber olmak büyük bir nimettir. Onların nasihatında oturmak büyük bir nimettir. Baştan okuduğum ayet-i kerime Allahu Teala buyuruyor. Nisa suresinde 69. ayetinde فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ فَحَسُنَ Refika. İşte bizler öyle kişilerle beraber olmak, ayet-i kerime buyuruyor. Kim ki öyle insanlarla beraber olursa kıyamet gününde Allahu Teala onları nimetlendirir. Peygamberlerle, sıddıkınlerle, şehitlerle, salihinlerle. Yine Allahu Teala buyuruyor ve hasune ulaike refika. Kıyamet gününde peygamberlere komşu olmak ne güzel bir şey. Sıddıkınlere, salihinlere, şehitlere komşu olmak ne güzel bir şey. Onlardan daha güzel bir şey yoktur. Allahu Teala kendisi buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. Nisa suresinde 69. ayetinde. Tabii ki biz onlar kadar Allah'ı sevmiyoruz. Biz onlar gibi Allah'a aşık değiliz. Ama eğer bizler onlarla beraber olsak Allahu Teala bizleri onların ilim ve irfan hatırasına verir. Bizleri kıyamet gününde peygamberlere, onlara komşu eder. Ondan daha güzel bir şey yoktur. Ya işte bizler boş zamanlarımızı olduğumuz zaman öyle kişilerin yanından geçirmek en büyük nimettir. Allahu Teala bizleri sadatlardan ayırtmasın inşallah. Allahu Teala hayrınızı kabul etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme eğfir lil müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat min ehli sünneti vel cemaati vel cemaat cema'allahu beynena ve beynehum fil cennet ve hürmeti seyyid-i sadat lillahi teala el Fatiha.